En son ne zaman birine o an gerçekten nasıl hissettiğini um, söyledin? Duygularınızı ifade etmek için ne tür kelimeleri, ne tür sıfatları kullandınız? Çok tatlı. Positive and negative adjectives. Olumsuz ve olumlu sıfatları. Bu epizoda onu söyleyeceğim ki sıfat ne ve olumsuz ve olumlu de ne? Hi everyone. Merhaba canımlar. Lütfen abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. So, let's start. Adjective. Sıfat nedir? Adjective modify or describe a noun. Sıfat bir ismi tanımlar veya değiştirir. Çok doğru. Geçenki epizodda dedim ki nasıl isimden noun sıfat yapabilirsin. Bu epizod ama çok kolay. Sadece olumsuz ve olumlu sıfatları söyleyeceğim ki biraz pratik lazım. Uf. Without noun describers, it's difficult to express how you feel about the people, place and thing around you. Yani isim tanımlayıcılar olmadan etrafınızdaki insanlar, yerler ve şeyler hakkında ne hissettiğinizi ifade etmek zordur. Yani sıfatsız olmaz. Two types of adjectives are help us. Positive adjectives and negative adjectives. Bize yardımcı olan iki tür, iki farklı tür sıfat var. Olumsuz ve olumlu. Çünkü olumlu sıfatlar ile ve olumsuz sıfatlar ile daha net, daha güzel, daha şık de hem de Türkçe hem de başka diller ve İngilizce konuşabilirsin. Ve hissettiğinizin ve ne düşünüyorsun daha net söyleyebilirsin. What are the positive adjectives? Olumlu sıfatlar ne? You can express good emotion such as satisfaction, love, amusement, hope and more. Memnuniyet, sevgi, eğlence ve daha fazlası gibi iyi duyguları ifade edebilirsin. What are negative adjectives? Yani olumsuz sıfatlar ne? Some adjectives make listeners or readers think about sad, unpleasant, or unhappy situations or bad emotions. Bazı sıfatlar dinleyiciler ve okuyucuları üzücü, tatsız veya mutsuz durumlar veya kötü ya da bad duyguları ifade edebilir. Ama hiç farkı yok. Biz hem de olumsuz ve hem olumlu sıfatları gün boyunca çok kullanıyoruz. Çünkü çok lazım. Bakalım. En meşhur olumsuz veya olumlu sıfatları İngilizce ne? Hepsini ben size öğreteceğim. Şimdiye kadar subscribe yaptınız mı? Emin misin? Teşekkür ederim. Tamam. Positive adjectives. Olumlu sıfatlar ne? Amazing, şaşırtıcı, ambitious, hırslı ama iyi bir hırs, positive. Awesome, süper, above board, hilesiz, iyi bir insan, dürüst, doğru, charming, büyüleyici, creative, yaratıcı, cute, sevimli, careful, dikkatli, cherished, aziz, chic, şık, comfortable, comfortable <laughs> yazıyoruz ya ama o ki hiç sessiz. Comfortable, rahat, neat, temiz, novel, acayip. Novel burada sıfat ama eğer isim noun, novel, kitap, book, roman, hı? Ama novel burada sıfat, acayip. For example, what a novel idea. Ne kadar güzel bir fikir. Nifty, şık, güzel. Thrifty, kanaatkar. Mesela a thrifty people. Top notch, en iyi, en kral, en usta, yani high quality. For example, I was lucky and got myself a job with a top-notch company. Talented, yetenekli, hünerli, terrific, müthiş, tranquil, sakin, huzurlu. For example, a small tranquil village. Çok güzel, güzel ve küçük ve sakin bir köy.
Optimistic, iyimser. Stunning, müthiş. Wonderful, harika, şahane. Luxurious, lüks. Valuable, değerli. Kind-hearted, iyi kalpli. Faithful, sadık. And romantic, romantik. Bunlar hepsi pozitif adjective ya da olumlu sıfatlar. Bakalım olumsuz sıfatlar en meşhur. Olumsuz sıfatlar İngilizce ne? Aggressive, agresif, arrogant, küstah, kibirli, bossy, sert, otoriter, boring, sıkıcı, careless, dikkatsiz, cruel, zalim, dishonest. H yazır ama sessiz, silent. Dishonest, şerefsiz, sahtekar. For example, dishonest traders, yani şerefsiz tüccarlar. Greedy, hırslı, açgözlü. For example, a greedy and selfish man. Hırslı ve egoist bir erkek. Jealous, kıskanç. En kötü bu, en kötü. Kıskanç. Narrow-minded, eski kafalı. Rude, edepsiz. Hmm, hiç sevmem. Selfish, bencil, egoist. And last one, unhappy, mutsuz. Gördün mü, biz olumsuz sıfatlar da gün boyunca kaç kere kullanıyoruz. Çünkü lazım. Geçenki epizod dedim ki e, isimden sonra eğer kaç kelime eklerseniz o sıfat oluyor. Sonraki epizodda söyleyeceğim ki eğer fiil bir fiilin varsa ve ed ve ing eklerseniz o fiil de sıfat oluyor ve biz de günlük çok kullanıyoruz. Ben çoğu örnekleri verdim. Onları şimdi siz öğrendin. Ama burada bir sorun var ki bu nasıl adjective ya da sıfat oldu? Sonraki epizod ben diyorum ki sıfatlar bazen sonunda ed ve ing var. Onlar da nasıl yapabilirim ve cümlede nerede yer alır? Kolay gelsin canımlar. Abone olmayı ve like yapmayı lütfen unutmayın. Have a good day. Hoşça kalın canımlar.